Merhaba. Bugün konumuz özel eğitim üzerine. Özel eğitim nedir? Özel eğitim öğretmenliği nedir? Özel eğitim öğretmeni olmak için ülkemizde üniversite sınavında hangi puan türünde hangi başarı sıralamasını yapmamız gerekmektedir? Özel eğitim öğretmenlerinin çalışabileceği kurum ve kuruluşlar nelerdir? Ve son olarak da benim şu an çalışmakta olduğum özel eğitim sınıfı hakkında bugün kısa, keyifli, güzel bir sohbet gerçekleştireceğiz. Hepiniz hoş geldiniz. Özel eğitim, öğrencilerin bireysel farklılıklarına, akademik, sosyal, günlük yaşam ve benzeri yetersizliklerine hitap eden, geliştirilmiş ve bireyselleştirilmiş eğitim anlayışıdır. Özel eğitim, öğrenme güçlüğü, gelişimsel yetersizlikler, iletişim bozuklukları, duygusal ve davranışsal bozukluklar, fiziksel engel ve diğer yetersizlik sınıfında olan veya yetersizliği olmayıp özel yeteneği yani yüksek yeterliğe sahip öğrencilere uygun eğitimi amaçlar. Özel eğitimde aynı zamanda öğrencilerin tanılanma ve yerleştirme sürecinde de ülkemizde aktif olarak rehberlik ve araştırma merkezleri görev yapıyor. Bununla alakalı da detaylı bilgiyi başka bir videomda sizinle paylaşıyor olacağım. Özel Eğitim Öğretmenliği bölümü ülkemizde eğitim fakültelerinde 4 yıllık lisans programı olarak yer almaktadır. 4 yıllık lisans programını başarıyla tamamlayan öğrenciler özel eğitim öğretmeni olmaktadırlar. Özel eğitim öğretmenliği 2024 senesinde sözel bölümden öğrenci almış. Devlet Üniversitesi'nde 11.204 sıralama ile son öğrencisi yerleşmiştir. Özel üniversitede ise 189.000 sıralamayla son öğrencisi lisans bölümüne girmeye hak kazanmış. Özel eğitim öğretmenleri için çalışabilecek iki çeşit sektör var. Birincisi kamu sektörü, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı çalışan özel eğitim öğretmenleri. İkincisi ise özel kurumlarda çalışan özel eğitim öğretmenleri. Öğretmen adayı 4 yıllık lisans eğitimini tamamlar, KPSS sınavına girer, eğitim bilimleri ve genel kültür genel yetenek oturumlarını başarılı bir sıralama ile tamamlar, ardından sözlü mülakatı geçer ve ardından alım sayısına göre yeterli sıralamayı yaparsa öğretmen akademilerine girmeye hak kazanır. Öğretmen akademilerinde hem eğitim alıp hem öğretmenlik sürecine devam eder. 2 senede tamamlanan öğretmen akademileriyle başarılı olursa özel eğitim öğretmenliği yapmaya hak kazanır ve devlet kurumlarında çalışmaya başlar.
Bunun yanı sıra özel kurumlarda ise devlete bağlı özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinde özel eğitim öğretmenleri çalışabilir. Özel eğitim ve rehabilitasyon merkezleri her şehirde ve yerde farklı dinamiklere sahip olsa da genel özellikler olarak aynıdırlar. Öğrenciler bireysel eğitime alınır. Grup eğitimleri de vardır. Şurada kısa bir parantez açalım. Bununla alakalı detaylı bir sohbeti ayrı bir başlıkta yapalım istiyorum. Özel eğitim okulları ve özel eğitim sınıfları ile alakalı. Ancak şöyle kısa bir özet geçebilirsek. Özel eğitimde devlette çalışan öğretmenler için özel eğitim ana sınıfları, özel eğitim uygulama merkezleri, normal okullardaki özel eğitim sınıfları, özel eğitim meslek liseleri gibi birçok kurum çeşidi var arkadaşlar. Biz bunları tercih ederken okullara göre tercihler yapabiliyoruz. Buna göre çalışacağımız kurumu kendimiz aslında tabii sıralamamıza göre de seçebiliyoruz. İl içi ya da il dışı tayinlerde ise okullardaki açıklığa göre okulumuzu değiştirebiliyoruz. Mesela ben şu an bir ortaokulda özel eğitim sınıfında görev yapıyorum. Herhangi bir tayin isteme durumunda özel eğitim meslek lisesinde de çalışabilirim. Özel eğitim anaokuluna da gidebilirim. Özel eğitim uygulama merkezinde de çalışabilirim. Ya da yine aynı şekilde ilkokulda bir özel eğitim sınıfında da görev yapabilirim. Bu tamamıyla açık bulunan öğretmen sayısına göre ve yapacağınız tercihe. Benim şu anda çalışmakta olduğum okul bir ortaokul, Milli Eğitim bünyesinde bir ortaokul. Biz ortaokulda özel eğitim sınıfında görev yapıyoruz. Benim sınıfım hafif zihinsel eğitim sınıfı. Yönetmeliğe göre maksimum 11 öğrenci ile 2 öğretmen çalıştığımız bir sınıfımız var. Hafif zihinsel öğrencilerle çalışıyorum. Şu anki çalıştığım öğrenci grubunda öğrenme güçlüğü olan, hafif zihinsel yetersizliği olan ve Down sendromu olan 3 tane öğrencim var. Tabii ki bu senelere göre ya da kayıtlara göre değişmekte olup ilk geldiğim yıl 11 öğrenciyle çalışmaya başlamıştım. Şu an ise 3 öğrenci ile ve 2 öğretmenle yolumuza devam ediyoruz. Genel hatlarıyla özel eğitim üzerine kısa bir sohbet ettik. Merak ettikleriniz varsa mutlaka lütfen yorum yapmayı unutmayın, sorabilirsiniz. Aşağıya link bırakıyorum. Özel eğitim bence en güzel anlatan kaynak bıraktığım bağlantıda. En azından temel ve teorik kısmını özellikle. Bunun yanı sıra özel eğitimle ilgili kitap önerileri ya da özel eğitime dair okullar ve sınıflardaki çalışmalarla alakalı da detaylı anlatımlar yapacağım. Bununla alakalı da videolar çekeceğim. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. İyi ki buradasınız. Kendinize iyi bakın.